Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi önce günlük mumumuza gelelim. Günlük mumumuz gayet ivmeli. Aşağıda pin bırakmış ve çok sert bir tepki vermiş arkadaşlar. Cuma günkü yayında özellikle 4550 hatta 30 bölgesi demiştik, hatırlıyorsunuz. 4500, 4430 arkadaşlar. 4430'un altında bir kapanış bizi ciddi sıkıntıya sokar demiştik. Ve dün de ilk kapanışını yapmıştı Cuma günü. Bugün orada tutunamadı ve çok sert bir tepki verdi. Bu çok olumlu ama hala şu bölgeden uzaklaşmış değiliz. Bakın şu pinli kısmın direnç olarak çalıştı ve hala bu bölgedeyiz. Asıl yarından sonra hareketin devam edip etmeyeceği veya devam edecekse nasıl bir yön sergileyeceği daha net anlaşılır. Bugün olan hızlıca şu bölgeden uzaklaşma olarak bakabiliriz. %3.66'lık çok sert bir yükseliş. Tamam. Hacim tam benim beklediğim gibi değil ama gene de var. Son zamanlara göre biraz hacim artışı var. Günlükte de özellikle 4430 yani 4450'nin üstünde kapatması çok olumlu. 4430'un altında kalamadan hızlı bir şekilde yukarı gitmesi çok çok daha olumlu. Şimdi arkadaşlar saatlikte bir şey söylemiştim size. Burasının özellikle şu yapının al yapısının olduğunu söylemiştim Cuma günü için. Hatırlıyorsunuz. Burası bir al yapısıydı ve bugün al yapısı çalıştı. Ama Cuma günü söylemiş olduğumuz 4475 bölgesinin üzerinde bir kapanış yapamadık. Bizim biliyorsunuz yukarı döndü, saatlikte döndü diyebilmek için son tepemiz burası demiştik. 4300'ün 310'un altına sarkmadan olası tepkilerde şu rakamın üstünde saatlikte de al verir demiştik. Şu an itibariyle saatlikte henüz al vermiş değiliz, onu söyleyeyim. Ama 15 dakikalıkta vermiş olduğumuz rakam vardı. Kaçtı? 4550 idi arkadaşlar. 4500 pardon 4450 idi. 4450'nin üstünde burada bir tobo yaparak arkadaşlar tobo hedefine de geldi aslında. 4450 tobo hedefiydi. Tobo hedefine de geldi ve 4576'ya kadar yükselişini yaptı. Daha önce ziyaret ettiği, pin attığı bölgede dirençle karşılaştı ve 4560 bölgesinden kapattı. Yaklaşık bir 15 puan aşağıda. Peki yarın ne olur?
Kıymetli dostlar, yarın bugün özellikle bankacılıkta çok sert bir hareket vardı biliyorsunuz. Bankacılıkta tavandan kapatan hisseler var. Tavandan kapanış olduğu için kıymetli dostlarım, yani şunu bir komple bir şeyleri kaldıralım. Bankacılıkta şuraya kadar bir hareket gelir mi? Şu kısma kadar. Yani %7-7,5'luk bir hareket gelebilir mi? Çünkü teknik olarak şu üst banda kadar gelme olasılığı var ama yarın da aynı hareketi devam ettirecek miyiz? Yani %8, 8,5'luk bir yükseliş var. Yarın da aynı şekilde devam edecek mi? Bu önemli arkadaşlar. Çünkü daha önce de biliyorsunuz bankacılıkta bir ciddi fake yaptılar. Halk Bankası haberiyle. Sonra ertesi gün çok sert vermişlerdi. O hareket de bankacılıkta, unutmayın. O hareket de bankacılıkla yapılmıştı. Ertesi gün sabah verdiler. Ondan sonra bir daha şey yapamadık arkadaşlar. Eski halimize gelemedik. Yarın 4575'i bekleyeceğiz arkadaşlar. 4575'in üstünde kapanışlar yaparsa 4640 bölgesi, 4640 bölgesi bizim ana hedefimiz olacak. 4640 bölgesi. Çünkü burası geçilirse, yani 4640'ta geçilirse şurası hızlı geçilecektir kıymetli dostlarım. Şu kısım şuraya kadar. Yani 4800'e kadar bir potansiyel doğacak. Eğer 4640'ı geçersek. Şu kısma kadar kıymetli dostlarım. Yani şurası. Yarın 4575'in üstünde kapanış yapıp yapmayacağımıza bakacağız. 4575 geçilirse hedefimiz bilin ki 4640. 4640'tan sonra 4800 bölgesine yolculuk başlar. 4800'e kadar bugünkü gibi bir hareket gelir mi? Yani %5, 5,5'luk bir payımız var burada yukarıda. Gider mi gitmez mi? Sadece beni hacim endişelendiriyor arkadaşlar. Hacim, onun dışında çok fazla problem yok. Teknik olarak zaten şu yapının al yapısı olduğunu söylemiştik saatlikte. Beklediğimiz tepki geldi. Ama tepki 4500, yani tepkinin çok hızlı olması beni her zaman korkutur biliyorsunuz. Daha önce de söyledim. Tepki hızlı olduğu için ben biraz yarınki hareketlere bakacağım arkadaşlar. Yarınki hareketlere dikkat etmek lazım. Çünkü şu şekilde bir buradan da dönebiliriz. Şu şekilde arkadaşlar sonra devam edebiliriz. Şu şekilde buradan da dönebiliriz. Yani böyle bir hareket gelme olasılığı var.
Onu söylemiş olayım arkadaşlar. Böyle bir hareket gelme olasılığı var. Özellikle 4575'in üstünde 4640'ta olma ihtimali çok yüksek. Onu söyleyeyim. Yani 4575'i geçersek 4640'a kadar alabilirler. 4640'ta bir kar satışı gelme olasılığı var. Onu söylemiş olayım. Daha sonraki geri çekilmeden sonra 4800'e gitme isteyebilirler. Şu an için şurada biliyorsunuz EMA 21 ile ilgili önce üstüne atıp sonra tekrar geleceğiz demiştik. Bugün EMA 21'in üstüne tekrar attık. Yani 4450'lerde EMA. Dolayısıyla EMA'nın üzerine attık. 4450'lerde evet arkadaşlar. Yarın hareketin yukarı doğru güçlü bir şekilde devam ettiğini görürsek 4575'in üstünde bilin ki 4640'a kadar problem yaşamayacağızdır. 4640'ta bir salınım bekliyorum. Yani 4640'ı tak diye geçeceğini düşünmüyorum. Onu söylemiş olayım. 4640'ta bir geri çekilme olabilir. Ondan sonra yukarıya devam edebiliriz. Bu hareketin nihai hedefi 4800 bölgesi arkadaşlar. Onu söylemiş olalım. Yani şu fincan kulp olarak da düşünsek şöyle koyduğumuz zaman kaçmış? 4772'ymiş ama şu hareketi en baştan alırsak, yani hareketin en dibinden alırsak o zaman nereye gösteriyor ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar. Yani 4600 4840 bölgesi evet. Yani benim beklediğim üst band 4840'a kadar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani 4840'a kadar bir şu şekilde tepki gelebilir. 4840'ın üstünü çok beklememek lazım. Neden beklememek lazım? Çünkü şu şekilde bir kanalımız var bizim. Bunu söylemiş olayım. Artık şurasıdır. Yani benim beklediğim kısım şu şekilde buraya kadar olabilir. Yani seçimden önce buranın üstünü şu an için beklemiyorum. Bunu söyleyeyim. Yani yarın için 4575'i kırarsak 4640, 4640'tan bir salınım olabilir. Şu şekilde onay için 4575'lere, 4550'lere, sonra yukarı doğru 4800'lere, belki zamansallıktan şuralara falan gelmiş olur. Onu bilemiyorum. Nihai hedef 4800-4850. Zamansallıktan buralara kadar bekliyorum arkadaşlar. Şu kanalın üstünü şu an için beklemiyorum. En azından önümüzde seçimle ilgili 4 günlük bir süreç var. Sadece şu var. Seçim riski satın almış olabilir arkadaşlar. Yani seçim riski, seçimden sonraki beklentiyle ilgili seçim riskini birileri satın almışsa O zaman hızlı bir şekilde de gidebiliriz. Yani bu riski şu andan satın aldım, işte beklentisi nedir? Yeni bir hükümet beklentisi belki vardır. Bunu satın almak isteyebilirler ya da mevcut hükümetin devam edeceği şeklinde bir algı vardır. Bunu satın almak isteyebilirler. Dolayısıyla seçimle ilgili belirsizlik, bizim gözümüzde belirsizlik var ama onlarda yatırımcı da yoktur ve bunu satın almıştır. Yukarıya doğru bir hamle bekliyordur. Dolayısıyla bu şeyi hızlı bir şekilde de geçip şu kanalı da kırdırabilirler. Ama dediğim gibi ben kanalın bir üst bandını şu an için beklemiyorum. Onu söyleyeyim. En azından hacimli olması lazım. Şu an için beklediğim hacim yok. Ama bu bölgede gelirse o zaman tekrar değerlendiririz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.